Şu anda oldukça yukarıdayım. Öyle taşlarına çıkmadım ama yarı oldu sayılır. Buradan da köyü bir görüntülemek istedim sizler için. Evet, gördüğünüz gibi köyde sessiz hayat devam ediyor. Yani bazı insanlar dolaşıyorlar ama bu manzarayı çok görmek mümkün değil. Şu anda zaten hava da sıcak. Sıcakta kimse dışarıda kalmak istemiyor herhalde. Camimiz. Bir de benim okuduğum okulu görüntülemek istiyorum. Ben bu okulda okudum. İlkokulu. Gördüğünüz gibi. Bina olarak iyi şartlara sahiptik. Okulumuz güzeldi. Evet. Şurası da düzler. Gördüğünüz gibi hiç ekili tarla yok. Tarlalar bomboş. Kimse ekip biçmiyor artık. Bir nevi yazlık olarak kullanıyorlar köyü.